Yorgunluk hissi, eklem ağrıları, baş ağrısı, biraz da astım rahatsızlığım var. Hocamdan yardım istedim. O da bana ozon terapiyi önerdi.
Hı hı.
Ayrıca hacamatı da önerdi. Uykuya dalmada çok problem yaşayan, hani kolay kolay uyuyamayan ve gece çok uyanan bir insandım.
Hı hı.
Mesela ondan sonra bu e, ozon terapisinden sonra çok rahat deliksiz uykular yaşamaya başladım.
Hı hı.
Sabah kalktığımda çok daha dinç uyanıyordum.
Astım için nasıl fark etti?
Aa, onda da mesela da çok daha rahat nefes alabildiğimi, yani e, merdiven falan çıkarken ya da yokuş çıkarken o tıkanmalarımın e, olmadığını fark ettim.
Hı hı.
Hatta gençlerle yarışır <laughs> halde yukarı çıkıyordum.
<chuckles> Kullanıyor muydunuz bu fısfıslardan?
Evet, var. Çok sıkıştığımda kullanıyordum.
Hı hı.
Onu hiç kullanmadım mesela bu arada.
Hımm. Ozondan beri onu hiç kullanmadınız.
Hayır, hiç kullanmadım.
Çok iyi. Halsizliğiniz nasıl değişti peki?
O da şöyle, çok yoğun bir tempom var. Bazen çok yorgun hissediyordum kendimi ve yetişmem gereken bir sürü şeyler var ve nasıl bunların altından kalkacağım diye endişe ederken bu ozon terapisinden sonra kendimi çok canlı hissetmeye başladım.
Evet.
Yani yorulmamaya, çabuk yorulmamaya başladım. Hacamatın da çok büyük etkisi var yalnız.
Hı hı.
Baş ağrılarımdan şikayetçiydim. Mesela baş ağrım oluyor ama eskisi kadar yoğun değil. O baş ağrılarıma çok iyi geldi hacamat. E, sırtıma uygulandı.
Evet, evet.
Ondan da çok büyük fayda gördüm. Onları uygulattırınca da kendimi çok daha iyi hissettim.
Hı hı. Serum tedavisini ne kadar süre aldınız?
on e, seans aldım. E, her seferinde, e, her seansta dozlar artarak gidiyor.
Hı hı.
Ama onun farkında hissettim. Çok e, kendimi dinç ve da- daha canlı hissettim yani. Bir de toksinlerden arınıyorsunuz. Özellikle bu Covid döneminden sonra vücudun daha canlanması için onu mutlaka yaptırmak istiyordum ama sağlam, düzgün bir yerde olsun istiyordum. Onu Derya Hoca'nın yerinde çok e, güvenerek yaptırdım yani.
Çok doğru. Hı hı. Şimdi nasılsınız?
Çok daha iyi hissediyorum kendimi, daha canlı hissediyorum. Şimdi üç ay üst üste hatırlatma dozlarım var e, ozon terapide.
Evet.
Onları uygulatacağım. Onlar da e, bütün yılı benim e, sıkı bir şekilde sağlam geçirmemi sağlayacak, umut ediyorum.
Hı hı. Evet, evet.
Ama çok fark gördüğüm bir gerçek.